Deniz söylemedin kimseye değil mi ya? Of. Hadi aç şunu aç.
Deniz.
Giyineceğim.
Oğlum ne oluyor? Hiçbir şey anlatmıyorsun. Konuşamadın mı Mine'yle?
Ne konuşması ya? Yüzüme bile bakmıyor ki.
E ne olacak peki şimdi?
Barışacağız.
Oğlum yüzüme bile bakmıyor diyorsun.
Yapacağım işte bir şeyler. Bir şekilde konuşacağım Mine'yle. Kapıdan kovsa bacadan gireceğim. Affettireceğim kendimi. Giyineceğim ben.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Öz Hakiki Su Pastanesi burada. Gel vatandaş gel. Gel vatandaş gel.
Halil senin derdin ne abicim?
Sen çok iyi biliyorsun benim derdimi. Ama işine gelmiyor değil mi? O da yetmiyormuş gibi bir de belden aşağı vuruyorsun.
Zabıtaları diyorsan.
Tam da üstüne bastın. Sen yine ara. Polisi ara, jandarmayı çağır. Ama vermeyeceğim bu arabayı.
Ya tamam özür dilerim. Sen haklıydın. İnat etme artık, dön mutfağımıza.
Beni bu süslü laflarla kandıramaz.
Fırınımız sensiz çalışmıyor.
Usta çağır baksın.
Pastanemiz eskisi gibi vanilya kokmuyor.
Ada sprey al kokar.
Sensiz hiçbir şeyin tadı yok Halil. Gerçekten yok.
Tatlandırıcı kullan o zaman Atakan. Leyla.
Ne zaman söyledi?
Ne?
Nerelerdesin sen ya? Çok merak ettim.
Yeni bir atılım içindeyim Leyla'cığım. O yüzden ihmal ettim seni.
Bir daha sakın böyle yapma, darılırım. Sen nasılsın Atakan'cığım?
Hemen karar verme tamam mı? Düşün biraz.
Ya niye böyle yapıyorsun?
Leyla, etrafımda dolaşma.
Bir şey yapmıyorum ki. Ayrıca senden de bir şey istemiyorum.
Tamam o zaman git buradan, bir daha da tek başına gelme.
Hayır gitmiyorum. Otur şuraya konuşacağız. Atakan, çocuk gibi davranıyorsun ama. Ya bana böyle davranamazsın, tamam mı?
Ne yapıyorum ben sana ya?
Bağırıyorsun durmadan.
Bağırırım. Ben karımı çok seviyorum, tamam mı? Ondan başka kimseyle de birlikte olmayı düşünmüyorum.
Ya ben sana bir şey demiyorum ki. Ama çok garip davranıyorsun yani. Bugün anlamazsa yarın anlayacak aramızda bir şey olduğunu. Atakan! Atakan!
Abi ne oldu? Acil diye çağırdın beni.
Oğlum ablan gitmiş.
Nereye?
Ya Seyfi bir ev tutmuş, bundan sonra orada kalacakmış.
Ya niye izin verdin gitmesine?
Ya abicim ben izin falan vermedim ya. Ben geldim eve kimse yok. Kız keyfinden de gitmedi ayrıca yani. Bunun borcunu ikiye katlamışlar. Kesin gelip zorla aldılar.
Ulan bu sefer bitirdim seni.
Şerefsiz. Bir dakika gel buraya. Allah'ım yarabbim ya.
Ayşe teyze.
Ah, hoş geldin yavrum.
Mine evde mi?
Evde odasında. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.